Evet Aman. Ben o yağmurlu geceden hiç kimseye söz etmedim. Demek istediğim, saklamak istediğimden değil ama açıkçası hiç aklıma gelmedi. Şimdi çok iyi dostuz. Aramızda çok güzel bir dostluk var. Çok eskiden beri tanışıyoruz. Seninle birçok şey paylaşıyoruz. Bunun dışında başka hiçbir şey yoktu. Bu yüzden hiç aklıma gelmedi.
Arti, sadece biz biliyoruz. Görüştüğümüzü başkaları anlamaz. Yaş da bilmiyor, öyle değil mi?
Ama ben Yaş'ı çok iyi tanıyorum Aman. O kadar katı biri değildir. Demek istediğim, Yaş böyle bir durumu yanlış anlayacak biri değildir ama.
Neden yanlış anlamasın? O da bir insan, gayet normal. Yalancı. Hayır Arti. Eğer onun yerinde olsaydım ben de aynı şekilde düşünürdüm. Karım gecenin üçünde tanımadığım bir insanla eve geliyor. Bu kötü hissettirir. Ne kadar iyi olursa olsun kendini kötü hisseder. Ve şüphe denen şey insanın aklına bir kez girince kolay kolay çıkmıyor. Biz erkekler kadınlardan çok daha benciliz. Sizin gibi büyük kalplere sahip değiliz.
Ama aman, Yaş benimle bu konuda hiç konuşmadı. Hiçbir şey sormadı. Çok konuşan biri değil zaten. Ama söylemeden her şeyi anlıyor. Yaş çok iyi bir insan. Çok olgun. Başkalarının duygularına saygı duyar. Kendi işini bırakır, başkalarına yardım eder. Hayır aman. Yaş bizim hakkımızda böyle bir şey düşünemez.
Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yaş sana aşık. Seni sevmeye başlamış. Aşk dediğin böyle bir şey Arti. İnsan sahiplenmek ister. Aşkına sahip çıkmak ister. Kimsenin sevdiğine yaklaşmasına izin vermez. Üstelik senin gibi güzel bir kız benim gibi yakışıklı bir adamla eve gelse hangi koca kıskanmaz ki? Kim şüphelenmez? İmkansız bir şey bu. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yaş bu konuda sana kızmıştır.
Evet, haklısın.
Eğer gerçekten Yaş herhangi bir şeyi yanlış anladıysa, ikiniz bunu mümkün olan en kısa sürede düzeltmek zorundasınız. Özellikle de sen Arti. Asılsız bir şüphenin kızımın aile hayatını mahvetmesini hiç istemiyorum, hem de hiç.
Kesinlikle haklısın teyze. Hemen Yaş'a gidip her şeyi açıklığa kavuşturacağız. Belli ki Tanrı beni buraya bunun için yollamış. Bu kriz anında en iyi dostuma yardım edebilmem için. Gidelim Arti.
Hayır. Hayır aman.
Yani acı çekmeye devam mı edeceksin? Hadi.
Hayır aman. Oraya gidemem. Anne, Yaş beni bir daha görürse kontrolünü kaybeder. Bana çok kızar. Anne ben...
Açıkla ona teyze.
Arti, kızım oraya gitmen gerek. Kendin için, çocukların için, aşkın için git. Git de o geceyle ilgili gerçeği anlat ve çok geç olmadan aileni kurtar kızım. Git.
Ne o Yaş? Çok uzun zamandır pratikle uğraşmadın. Bugünlerde çok hata yapıyor.
Neden abi? Yine ne hata yaptım? Sadece babamın odasından şişe aldım, hepsi bu. Geçen seferki gibi şişeye su doldurmayacağız.
<laughs> Aferin sana. Sen iyice akıllanmaya başladın ha. <laughs>
Ama sen gereksiz yere azarlıyorsun beni.
Bu evin en küçüğü kim, sen değil misin? O yüzden her zaman azarlanacaksın, unutma. Hem baksana, bütün şişeyi araklamışsın. Babam öğrenmeyecek mi sence?
Abi, bir sonraki planımı dinle.
Söyle bakalım.
Babamın odasında boş bir şişe kıracağım. Ve tabii hemen yanına bir şeyler dökeceğim. Babam dolu şişe kırıldı sanacak. Çok kolay.
Vay canına, çok zekice be. Peki bu yiyecekler? Hepsini annem hazırladı. O anlamayacak mı?
Bunları annem hazırlamadı. Ben hazırladım. Annem, babam ve halamla dışarıda. Yani ev bize kaldı.
Aman ben çok korkuyorum. Oraya gideceğiz ama Yaş beni karşısında görünce nasıl tepki verecek bilmiyorum. Bu konu beni çok geriyor.
Arti, benim inandığım bir şey var. İnsan hata yaptıysa hatasını kabul edip özür dilemeli. Yani sakin ol biraz.
Bak Arti. Aşık olan korkmaz, korku aşka sığmaz. Sen düşünme böyle, ona sevdiğini söyle. Hadi gülümse.
Gerçekten doğru mu gördüm? Çünkü gördüklerime inanamıyorum. Yaş'ın bu hale gelmesine sebep olan kişi özgürce geziyordu. Siz de gördünüz mü? Az önce Arti o arabada tanımadığımız bir adamla el eleydi. Bunu gördüm, kendi gözlerimle gördüm. Doğru söylüyorum abi. Söylediklerime inanmıyorsan o arabayı takip edelim. Kendi gözlerinle gör.
Ben her şeyi görüyorum ve anlıyorum Maya. Gözünü açması gereken sensin. Artık Arti'den başka bir şey düşünemiyorsun herhalde. Sen de kadınsın ama bir kadının onuruna laf ediyorsun şu anda. Bu kötü huyun yüzünden ne yazık ki hayatında neşe ve mutluluk yok senin.
Daha dün tanıdığın Arti'ye ne kadar da güveniyorsun. Er geç sen de öğreneceksin abi. Kim haklı, kim haksız. Herkes yaptıklarının bedelini ödeyecek. Çok yakında Arti de ödeyecek. Dualarım mutlaka kabul olacak.
Senin için çarpan kalbim, senin için bu sevgim. O o o. O o.
O o o. Ah. Pratik, bu şarkın var ya, moralimi alt üst etti. Ayrıca Paridi'ye seninle evlenmesi gerektiğini düşündüren şey neymiş hiç anlayamıyorum. Onun çok tatlı ve güzel bir sesi var ama sen şarkı söylediğinde teneke kesiyorlarmış gibi sesler geliyor. <laughs> Ne dersin? Sen ne dersin Yaş? <laughs> Öyle değil mi? He? <laughs> Neyse bak. O kolay şarkıyı söyleyelim. Nasıldı? Evet. Aşağıda küçük bir dükkan.
Üst katta dünyayı yakan.
Çağırınca pencereden bakan. Aya hey oy oy oy. Oy oy. Hey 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 hey. Evet. <laughs> Neden sustun? Ne düşünüyorsun? Neden bu kadar gerildin?
Abi, Paridi beni anlamıyor.
Oysa onu çok seviyorum. Ama o onu hiç umursamadığımı söylüyor. Buna çok üzülüyorum abi. Beni çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor.
Vidi de beni anlamıyor. Bütün ev için her zaman vakti var. Ama benim için asla vakti yok. Ne istiyorum? Bütün gününü istemiyorum. Sadece birkaç dakika. Birkaç dakika benimle vakit geçirsin. Ama hayır. Sana bir şey söyleyeyim mi Pratik? Asla. Aşk ve evlilik gibi kargaşaların tuzağına düşmemeliyiz. Bütün bunlar işe yaramaz. Bak, evlenmeden önce üçümüz ne kadar mutluyduk. Hepimiz mutluyduk. Annem, babam, herkes. Evlendikten sonra bu evde o kadar çok sorun, o kadar çok acı oldu ki. <clears throat> Yaş, Arti de sana çok acı verdi. Bize içindeki her şeyi anlatabilirsin. Hadi kardeşlerinle paylaş. Bak, eğer paylaşırsan kendini çok hafiflemiş hissedersin. Söyle bize hadi. Hey, dur. Yaş. Yaş, dur kardeşim. Bekle. Yaş. Nereye gidiyorsun? Ne zamandan beri abine böyle davranıyorsun? Sanki sen bir yabancı gibisin. Yaş, anımsıyor musun küçükken, çok küçükken nasıldın? Benim omuzlarımda oturup bana bütün bahçeyi dolaştırırdın. Bazen babam sana kızardı. Sen çok ağlardın. Seni güldürmek için aklıma ne geliyorsa yapardım. Yüzme havuzuna Yunus gibi atlardım. Yüzmeyi bilmediğimi biliyordun. Yaş, ben senin gülmen için hala her şeyi yaparım kardeşim. Hadi söyle bana. Hadi söyle lütfen, o gün ne oldu?
Söyle bize abi. O gün ne yaşadın? Yalan, ihanet. Anlat bize ne oldu? Biz senin yanındayız. Her şeyi düzelteceğiz. Söz.
Neyi düzelteceksiniz? Hiç kimse bir şeyi değiştiremez. Ne sen, ne abim, ne başkası. Hayatım boyunca bunu çekeceğim.
Bununla yaşamalıyım.
Hayır Yaş. Her derdin bir çaresi vardır.
Evet abi. Çözümü olmayan hiçbir sorun yoktur. Hadi söyle bize. Biz kardeşiz.
Yaş, gerekirse senin için gökle yeri bir araya getiririm. Boz şu sessizliğini. Sustun yeter artık Yaş.
Benden ne duymak istiyorsunuz? Bugüne kadar çektiğimi mi? Neden sustuğumu mu? Bunu kaldırabilir misiniz? Dayanabilir misiniz?
Evet Yaş. Söyle bize hadi. Söyle Yaş.
O gece,
Evet, o gece ne oldu?
o gece, o gece Mumbai'de
Mumbai'de ne oldu söyle.
Arti.
Arti ne yaptı? Hadi söyle Yaş.
Abi, ona buradan gitmesini söyle.
Arti, Yaş'ın yüzünü bile görmek istemediğini çok iyi biliyorsun değil mi? Peki neden buraya geldin? Bize bir iyilik yap ve buradan git lütfen.
Biraz sakin olun. Arti'ye kızmana gerek yok. Onu buraya ben getirdim. Yaş. Düşündüğün şey kesinlikle yanlış. Arti masum. Bu yüzden geldik buraya.
Onu savunmana gerek yok.
Yaş, eğer beni dinlersen.
Daha kaç kere söyleyeceğim? Artık karışma.
Yaş. Neden kimseye fırsat vermek istemiyorsun? Söyleyeceklerimi dinler misin? Lütfen. Yaş. Yaş, beni dinler misin Yaş?
Bırak beni, git buradan. Rica ediyorum gidin. Öfkem patlamadan önce...
Umrumda bile değil. Bana istediğin kadar kızmakta özgürsün. Ama beni dinlemek zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.